Aa! Aa! Düğme tamam. Tamam anneciğim, sakin ol. Anneciğim iyiyim ben, tamam mı? Sinirli değilim. Sen de iyi ol, dur Allah aşkına. Ay çok acıttın, tamam yeter. Dur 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 tamam. Tamam. Tamam durdum. Durdum kızım, tamam. Tamam düğmeciğim yeter. Tamam. Ablama kızdım biraz. Sonra Bahar konusunda kendimi çok çaresiz hissetmiş olabilirim, doğru. Ama ben halledeceğim yani. Sen bunları kafana takma ne olur. Bana bak. Sen gidersen ben ölürüm, tamam mı? O nedenle orada kendine iyi bakmak zorundasın. Hem söz veriyorum. Bak söz veriyorum. Bir daha asla huzurumu bozmayacağım. Asla kendimi üzmeyeceğim, tamam mı anneciğim? Yeter ki sen iyi ol. Aa. Çok ağrıttın, yeter, tamam. Ağrımıyor. Öf. Ağrımayacak, ağrımayacak, ağrımayacak. Geçecek anneciğim, dur. Ha şöyle. Tamam. Daha iyi misin? Evdekiler öğrenince ne olacak? Kerim kabullenecek mi bari? Asıl ben kabullenecek miyim? Allah'ım sen bana güç ver. Sen bana güç kuvvet ver. Ben aklımı oynatmadan, akıl sağlığım elimden gitmeden ne olursun şu işin içinden kurtulmam için bana yardım et. Efendim Ceylan, her şey yolunda mı?
Yolunda ablacığım, yolunda da Bahar çok ağlıyor. Annesini istiyor. Ne yapacağız?
Annesini mi istedi? Ben geleceğim hemen. <clears throat> Biraz işim var. Geliyorum ama. Sen oyala onu biraz, tamam mı? Hatta şey de Süheyla anne Mehmet'le ilgilensin. Sen de Bahar'la oyna, olur mu?
Ya onlar da yoklar ki, sabah çıktılar hala dönmediler. Ya meraktayız vallahi. Arıyoruz arıyoruz açmıyorlardı telefonu.
Tamam, geliyorum ben. Annesini mi istemiş? Bahar annesini istiyor. Oo. Aa, tamam. Oo. Tamam. Yok bir şey, yok bir şey annem, yok. Ablam. Ablam biraz ağlamış. Benim canım ona sıkıldı sadece. Of. Benim şehre dönmem lazım acil. Yoksa geberip gideceğim burada. Gidiyoruz, tamam. Hadi. Gidiyoruz.